Merhaba dostlarım. Nasılsınız bakalım? Çok heyecanlıyım. Ben iyiyim arkadaşlar. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Bir süredir video çekmiyordum. Bunun başlıca sebepleri hayatımda bir sürü şey olması. İkincisi ve asıl sebep üşendim. <laughs> O yüzden dedim ki baktım yorumlara da sürekli video çek abla yazıyorsunuz. Video çekeyim dedim. Soru cevap çekeyim dedim. Nasıl yapmışım? İyi yapmışım değil mi arkadaşlar? Teşekkürler. Berra bana soruları soracak. Ben de cevaplayacağım.
Başlıyoruz o zaman. Çizim yeteneğin sebebiyle beni de çiz cümlesiyle karşılaşıyor musun?
O kadar çok ki. Evde oturuyorum. Bakın dışarıdaki insanları boş verin. Evde oturuyorum, tamam mı? Televizyona bakıyorum. Babam diyor ki Aleyna annenle bizi çizsene. Bunu annemlerden babamlardan bile görüyorum. Siz öteki insanlardan gördüğümü artık siz sayın onu yani. Siz düşünün. Geçelim.
Biri demiş ki güzelliğinin sırrı nedir?
Makyaj.
<laughs> Makyajsız da güzelsin yani. Neyse.
Teşekkür ederim. Allah'ım.
Bu biraz özele kaçabilir ama biri demiş ki ilk aşkın.
Aslında bu hangisini söyleyeyim? <laughs> Aslında ne biliyor musunuz? Şu sıralar hiç aşık oldum mu diye düşünüyorum. Hiç aşık olmadım bence diye düşünüyorum. O yüzden buna cevap veremeyeceğim. Devam ki.
En sevdiğin film.
En sevdiğim film. Hayat Güzeldir. En sevdiğim film.
En sevdiğin şarkı.
En sevdiğim şarkı şu an Morpia'nın Sallandım. Ama tabii ki en sevdiğim sanatçı Uzi.
Bunu bu tedayı
Küsmesin bana sonra. <laughs> Dinleyelim mi? Hadi dinleyelim Morpia'nın.
dinleyelim hemen. Geçiyoruz o zaman.
Geçelim hanımefendi.
Bir ormana düşsen yanına alacağım 5 arkadaşın.
<laughs> Abi bunu... <laughs> Tamam. Ormana düştük diyelim.
Ben <laughs> diyecektim.
Arkadaşım var mı bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Bakayım çıkıyor mu?
Çıkmıyor.
Beşinci çıkmıyor. Geçelim. <laughs>
Sevgilin var mı?
Oho! Yok. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Seçtiğin kişilerle birlikte bir evde ömür boyu kalacaksın deseler kimleri seçerdin?
Ünlü olabilir mi acaba?
Arkadaş çevreni düşün.
Tamam, arkadaş çevremden. Kesinlikle birincisi Harun, ikincisi Berra olur.
Peki neden biz? Onu da bir açıkla.
Çünkü Feyza oturduğu yerden kalkmaz. Şevval pasaklının önde gideni.
Kızı da bu kadar bilmeseydin.
Ama öyle yani. Şevval. <laughs> Özür diliyorum. Ama Berra öyle mi? Berra temizliğini yapar, çamaşır suyunu döker, ovalar ovalar ovalar. Harun'da para var. Evin faturalarını falan Harun'a atardım. Atardım ne ya? Atardım. Temizlik işini de Berra'ya bırakırdım.
Oldu paşam.
Feyza ve Şevval yerine ben yatardım yani. Mantıklı.
Abla kolyeni nereden aldın ve fiyatı ne kadar?
Sorduğu kolye bu bu arada. Bu kolyeyle Gizem'le bizim arkadaşlık kolyemiz.
Taş.
Ümraniye'de deniz kabuğundan almıştık. Sanırım 7,5 liraydı.
Tamam. Ordu hakkında neler düşünüyorsun?
<sighs> Ordu hakkında bir şey düşünmek istemiyorum artık. Harun sal artık bizi. Türkiye'de başka şehirler de var. Lütfen bir tek Ordu varmış gibi davranma. <laughs>
YouTuber'lık nasıl bir his?
YouTuber'lık. YouTuber değilim ben aslında arkadaşlar. YouTuber değilim. Bu bir gerçek. Ama azıcık da olsun bilen biliyor. Ve o bile benim o kadar hoşuma gidiyor ki. İşte insanlar seni şurada gördüm, yanına gelemedim falan diyor. Ya da insanlar tutup da neden video atmadığımı sorguluyor. Ya da insanlar videonun altına şey yazıyor. İşte hayat enerjimi senin videolarını izleyerek canlandırıyorum falan diyor. Yemin ederim çok mutlu oluyorum. Geç.
En sevdiğin dördüncü böcek türü.
Sensin.
Peki. Aşk mı para mı?
Para.
Tamam. Hiç pişman olduğun, keşke şunu yapmasaydım dediğin bir şey var mı hayatında?
Keşke demeyi hiç sevmem.
Keşkeler keşkeler.
Evet, keşkeler keşeler ama keşke demeyi hiç sevmem. Ya kötü bir şey yapmışsam, kötü bir sonuç getirmişse bile hiç sonrasında dönüp de bunu keşke yapmasaydım dememeye çalışıyorum. Çünkü ne bileyim yaşanması gerekiyormuş, yaşanmış. Geç.
En utandığın olay.
<laughs> Ne oldu bir gün biliyor musunuz? Bizim burası Afganistan gibi.
Bayağı
Gibiydi bu arada, şu an öyle değil de. Biz sanki oturduğumuz yerde, bu arada Beykoz'da oturuyorum. Sanki Beykoz'da biz mülteciymişiz de Afganlar buranın yerlisiymiş <laughs> gibiydi.
çok zor zamanlarda.
Öyleydi tamam mı? Yine böyle bir gün otobüse bindik. Okula gidiyoruz. Akbil'i bastım. Otobüs de çok dolu. Ondan sonra bir anda hani otobüs gaza basınca hani kapının girişinde hani o giriş kapısının tam yanında bir direk olur ya. Genelde insanlar hatta o direğin arkasında durur direkt girişte. Ben de orada direk olduğunu varsaydım. Neden varsaydıysam Allah beni kahretsin. Elimi atmamla bir Afgan'ın çene tutmam bir oldu. <laughs> Ondan sonra direkt koşup
Şu an ben bile kızardım.
ondan sonra gidip koşup direkt Gizem'in üstüne elimi sildim. Falan. En utandığım an buydu.
En sevdiğin rapçi?
Uzi.
Bir okul anını anlatır mısın?
Bir okul anım.
O kadar çok var ki hangisini anlatsın?
Okul anım. Gizem'le okulda neler yapmıyorduk ki? Dur bir tanesini seçeyim. Gizem'le bir okul anısı. Bir gün okula giremedik, tamam mı? Normalde bizim okulda pantolon istediğini giyebiliyordun. Ama üstü okul forması olmak zorundaydı. Ben de buna dayanaraktan kot pantolonla gittim okula. Sonra şansıma benden nefret eden bir tane müdür yardımcısı Şaduman. Buradan seni selamlıyorum, bir daha çıkma karşıma. O kapıda duruyordu, tamam mı? Ben de dedim ne yapsam ne yapsam giremeyeceğim. Okul tişörtüm de yok zaten. Ondan sonra Gizem buldu girdi şerefsiz. <laughs> Beni orada bıraktı. Sonra dedim ne yapacağım? Girmem lazım. Sonra okulun arkasından dolandım. Şöyle bayağı bir yüksek bir duvar vardı. Oradan da okulun arkasına girebiliyordun. Ben de arabanın üstünde tırmandım. Arabanın üstünden duvara tırmandım. Oradan aşağı zıplayacaktım. Popişim demirlerin arasına sıkıştı. <laughs> O sırada da okulun arka tarafı o tarafa doğru bakıyor. Yani herkes demeyeyim de hani zaten bizim okul olay olsa da baksam diye düşünüyordu. Baktım birkaç tane lavuk camdan bakıyor. İyice bir utandım. Dedim bunu yapmam lazım. Çünkü bizim de bir havamız var yani. Ondan sonra bir şey geldi. Dayandım demirleri, kaldırdım popişi, atladım aşağıya. Lan atlamamla ne göreyim? Aşağıda müdür yardımcısı böyle bekliyor. <laughs> Ondan sonra ver elini topuk. Hoca peşimden koşmuştu o gün bayağı.
Yakalayamadı.
Koşturmuştum. Sonra gittim saklandım kızım bir tane sıranın altına. Bu da böyle bir anımdı. Geçelim.
Bir ülkede dünyaya gelebilme seçeneğin olsa hangi ülke olurdu?
Yaşam şartlarına göre Finlandiya. Finlandiya. <laughs> Finlandiya, Finlandiya. TDK, AFK. Finlandiya olurdu ama benim şu an yaşamak istediğim yer Japonya açıkçası. Geçelim.
Hangi takımlısın?
Takım tutmuyorum.
Doğum günün ne zaman?
1 Ağustos 2002. Geçelim.
Ne haber?
I'm fine, thank you.
En sevdiğin dizi?
Dizi. Başrol oyuncusundan kaynaklı mıdır nedir Lucifer?
En sevdiğin oyuncu?
En sevdiğim oyuncu.
Öyle birisi yok sanırım.
Peki işte hani güzel sanatlar olmasaydı hangi bölümde okumak isterdin?
Hemşire olmak isterdim.
Niye doktor değil?
Doktor değil çünkü ne bileyim doktorlar hani daha çok bakıp yollama peşinde demeyeyim de işini yapıyor. Hemşireler daha çok insanlarla ilgileniyor. Ben hemşire olup insanlara yardım etmeyi çok isterdim.
Bakalım sormadığımız bir soru kalmış mı? Yok. Kalmamış.
Tamam o zaman gel sen de gözük.
Hayır, ben bu halde gözükmem.
Tamam o zaman kapanış yapalım.
Şöyle yapalım bari.
Bera'ya teşekkürler ediyoruz.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Yüzüklerim çok güzel.
Nazar değdireceksin.
Şarkı aç, kapanış yapayım.
Ne açalım?
Ne bileyim.
Sallandımla kapatalım mı?
Evet. En sevdiğim şarkı. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup, yorum atıp beğenmeyi unutmayın.